Long time go. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Cotton Eye Joe. Been there for a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Cotton Eye Joe.
Okey, e, sabah kalktık. Bursa gün sıfıra hoş geldiniz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi son iki yarışma vlogunda olduğu gibi yolculuk dolu bir gün geçecek. Çok büyük ihtimalle bir sıkıntı olmazsa, çok geç dönmezsek evimize veya kaldığımız yer o bile belli değil. Ee, vlogu akşam yüklemiş olacağım yarışma günü öncesi. İki çeşit vlog olacak. Bir tanesi bir dakikalık short şeklinde, bir tanesi de şey şeklinde. Adını söyleyin. Ee, uzun böyle sizin sevdiğiniz tarzda. Yani benim kurt takipçilerimin sevdiği tarzda. Bir de şeyi söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, vlogda kullanılan müzikler, hatta kısayım. Şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Vlogda kullanılan müzikler e, benim arkadaşım Berkay'ın, Berkay Benzer. E, SoundCloud linkini bırakacağım. Çok güzel müzikleri var. E, çok başarılı yani. Evet, şimdi çantayı hazırlamadan önce <laughs> şöyle hatta küçük de yazdım. Instagram'da paylaşımda. Belki şunu şey olarak kullanırım. Thumbnail. Evet, şimdi paketlemeden önce bir şey daha demek istiyorum. Şimdi şuradaki küp kutularını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hem bez olanları hem de bir tane plastik var. Ee, en büyük dikkat etmeniz gereken şey ee, bunlara koymak. Yani çantaya koymak yetmiyor. Arkada bir bez çanta var. Bir de bunlara koyuyorum küpleri. Okey. Fokus ayarı yap, şey, zoom ayarı yapalım. Ee, saat şu an on buçuk kadar paket çantamı hazırladım gibi. Ee, şimdi şu laydan kurtulacağız. Sakaldan kurtulacağız büyük ihtimalle. elli elli'yim, hala karar veremedim artık. Bundan sonraki saatlerde görürsünüz vlogda. Şimdi şey yapıyorum. Ee, gördüğünüz üzere. Dün ben bu kamerayı tamire, tamirden aldım. Ee, tamir yeri Sirkeci'deydi arkadaşlar. Kamerayla beraber e, dönerken güzel bir fotoğraf çekimi yaptım. Şöyle size bir küçük İstanbul turu. Evet, İskender abiniz geldi. Böyle bir kılıktayım. Yakaları niye çıktıysa bunun. Normalde şey gibi gezmem böyle. Bully, bully var ya, okul bully'si yakaları böyle gez. Şöyle bir çanta var, zor kapadım valla. Şusunu sığdıramadım, hatta elimde taşıyacağım. Şimdi İskender abinizle arabaya geçiyoruz. Haydi bakalım.
Deniz gidiyor.
Lan baksan aslında şimdi doksan değil mi average I Q? seksen dokuz olunca geri zekalı oluyorsun. Üstüne alınmazsın kimse. Şimdi sen abi yüz onluk yüz yirmilik adamsın.
Estağfurullah.
Niye bazen altı yedi I Q'luk şaka yapıyorsun abi?
Evet, Ömerciğim selam ver kameralarımıza sevgilim. Zoom yapayım mı sana? Bak bak. Oo.
Hey big guy.
Hayda. Bana yine pipi çıkaracak ya.
Kulaklarım şu an duymuyor benim.
Evet, şu an yollardayız arkadaşlar. Görüldüğü üzere.
Çakarlı.
Çanakkale'den geçmiyor.
Çanakkale zaten geçilmez yavrum. Hepimiz kardeşiz.
Siz geçen yolculukta da mı öyle bir şey yaptınız?
İlk durağımızda durduk. Benim memleketime geldik, İzmit'e. İskender Bey'le tantuni yiyeceğiz. Ömer Bey. Çiçeğim.
Ne vereceğim bana?
Otur musun? Evet, İzmit'e yolunuz düşerse buraya gelebilirsiniz. İkilim tantuni gayet başarılı. Sadece bir uğradık yemek yemeye. Şimdi Bursa yolculuğu devam ediyor. üç beş abur cubur yolluk bir şeyler alacağız. Kamerayı unuttuk <laughs> zaten şeyde de. Tantunici'de de. Ee, şöyle bir form analiz. Evet, arabada görüşmek üzere. Sonraki durak Bursa. Evet, yolculuğumuz kaldığı yerden devam ediyor. İskender Aznavur ve Ömer Çetinkaya eşliğinde. Sana ışık. Evet, yarışma mekanından itibariyle gelmiş durumda. İskender Bey selam verin kameralarımıza.
Merhabalar.
Hiç dur, fokusu kaydı bunun. Net ver.
Merhabalar.
Aleykümselam. Mete sen de kardeşim. Yeni halini göster. Gel böyle bir adım gel. Boydan alacağım. Bir adım dön. Şöyle, şöyle bir dön. Şöyle dön. Bak yanlış yapıyorsun. Şöyle. Aynen. Popona zoom yapacağım. Hep buradan gitmiş arkadaşlar. Şimdi timelapse yapacağız şurayı toparlarken. Buraları falan. Tamamen küp deposu. <laughs> Paralı reklamlar arkadaşlar. Vay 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 vay. Oynama, jilet var elimde. Oynama. Şöyle yapayım.
Bana ayırsana.
Cubing T R'ye zoom yapacağım. Dur, sabit tut.
Yok şuraya koyacağım, şöyle çekin. Şu printer'ı en uzağa koy.
Oh, now you're talking.
yüz üç neymiş? Ee, şeyden kaç tane? yedi yüz üçten.
Evet, İskender Bey ve Ömer Bey ile Ömer Beyciğim yarışma alanına hazırlamış durumdayız. Şöyle görüldüğü üzere.
Yetmeyecek, alacağız dedim ya.
A dört kağıdı isimlik basma olayları. Şimdi ben de biraz ısınayım şurada.
Bir tane lazım, bir tane. Şimdi buna örnek olarak
Furkan Bey hoş geldiniz. Hayatımıza ışık getirdiniz.
Işık.
Evet. Arif Işık.
Halı kilim.
Harry Potter mı?
Travel.
Travel. Bak.
Furkan abi vlogumuza hoş geldin. Bu yeni seride yoksun, yeni sezonda.
Ha, yeni sezonda aynen yok.
Evet, iki bin yirmi iki Algomert Vlog sezon dört.
Kayıt.
Bu skor kartı çalışmaları var ki onu kim yaptıysa çok sanatçı bir insan.
Kötü bir şey de yazmadım.
<laughs> Kendi kendine dövmesi olmuyor.
Burada küp depo standımız var.
El emeği göz nuru.
Bak,
Çünkü yakın zamanda şey bekliyorum. Tamam mı? He.
ama oynuyorsun ama boş oynamıyorsun hocam. üç bin iki yüz I S O'dayım. Patatesle çeksem daha net çıkardı.
Kim?
Patatesle.
üç bin iki yüz I S O'dan mükemmel I S O'ya geçti.
Level atlamış halim.
Evet, videonun ismi Mükemmel İsok videonun ismi. Ben zengin Doctor Strange taklidi. Oo, ben masada koyarım ha buraya, haberin olsun. <laughs>
Biz yemek falan
Çağır.
Bak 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 bak. Ne montajı kardeşim ya. Wow.
kullanmayı biliyor musun bunlar?
Furkan abi bizi bir yere getirdi.
Bizi var ya soyacaklar.
Heh.
Ben cüzdanı bıraktım arabada.
Ee, tri-, tribe sokma adamı ya.
Evlerin ateşler düşsün. İyi bak iyi. Yolda sıçrattı aşağı. Felsefe budur. Değil mi?
Bütün tadım kaçtı.
Değil mi?
Sonumuz iyi değil. Ömer de gülmüyor.
Menü rica edebilir miyim? Getiriyorum.
Sen bizi nereye getirdin aga? Kameralara konuş.
Oğlum bir şey yok, otur ye, Allah Allah.
Bugün, bugün batarsam, bugün batarsam sebebi bu adam.
Gel gel. Gel gel gir gir. Gözlüklü siyah eldivenli bir adam karşıladı bizi. Bu genelde haşırtı black bir adam yani. İz bırakmak için paraya dokunmuyor yani. <laughs> Bak bizi bırakmıyor. Oğlum on iki liraya yarım ekmek tavuk döner yedik biz bugün. <laughs> yirmi bir liraya tantuni dürüm yedik.
Sabahtan beri de et yiyorum ben daha harbiden. Baksana. Gibi yanıyor. <laughs> Bunu alan var ya. Hani bu olay şu. Dilin şimdiden yansın, öderken de yanacak. Bu hazırlık. Şuna bak.
Ömer, yorumların nedir?
Yorumsuz abi.
Masaya gelen fiyakalı et ürünüyle ilgili. <laughs>
Çıkışta göreceğiz.
Evet.
Üzerinde kan var, kan kan. Adam zaten Leon gibi. <laughs> Vahşice katletmiş.
Evet.
Kanı duruyor. Yani Leon, the professional var burada.
Mistik lezzetlerde bu hafta
Çok lezzetli. Ekmek bandım bak daha markalar ekmek bandırarak yedim. Suyu çok lezzetli ama gene bu kadar para etmez.
burada görüyorsunuz gözlüklü abimizi.
Sniper'la vuruyor danayı. <laughs>
İşte bu gereksiz pahalı etçinin logosudur. <laughs>
Bak. yüz kırk lira.
Evet, an itibariyle Furkan abinin evine geldik.
Furkan abinin evindeyiz yine.
Furkan abi, merhaba.
Furkan abi.
Merhaba Talabole.
Doctor Strange'e gitmedik çünkü benim çok uykum geldi.
Kulaklık kullanıyor musun sen? Şöyle al, bunu al. Bluetooth kulaklık sen arıyordun değil mi?
İskender abi, kamerayı da göstersene.
Aldım ya onu da. Ne aldın?
Kam te- şey tavsiyeni, kulak.
Q C Y T on üç. Sanıyordum.
Benim çok uykum geldi. Gün bir, gün sıfır bu kadar.
Hadi bitirelim.
Yap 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 yap. Gün sıfır bu kadar. Gün birde görüşmek üzere.